Doğalgaz sobası nasıl yakılırla ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi sobamız kapalı. Yıldız kısmına getiriyorsunuz bu şekilde. Bakın tam. Buna bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra şuna elinizi bakın bastınız. Gördüğünüz gibi sobamız yandı. Yandıktan sonra bir müddet daha elinizi burada tutuyorsunuz. otuz kırk saniye kadar. otuz kırk saniye kadar tuttuktan sonra şu şekilde elinizi kaldırdınız. Artık bakın sobamız sönmüyor. Eğer bunu erken kaldırırsanız sobanız hemen söner. Ondan dolayı bir otuz kırk saniye beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra bu şekilde sobanız hiçbir şekilde sönmez. Devamlı bu şekilde pilot dediğimiz alevde yanar. Daha sonra sobayı yakmak istiyorsanız bakın bu şekilde çevirerek bu şekilde yakma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra kendisi zaten cihaz otomatiğe geçecek. İstediğimiz ısıya geldiği zaman mesela üç ayarladığınız zaman içerisindeki sıcaklık üçün karşılığı on sekiz yirmi dereceye yakına denk geliyor ortalama. O dereceye geldiği zaman otomatiğe geçecek. Daha sonra tekrar e, soğuduğu zaman tekrar devreye girecek. Bu şekilde kendisi otomatikman bu işlemi yapacak. Şimdi biz sobamızın camını falan kapatalım. Doğalgaz kapatmak istediğiniz zaman da komple kapatmak istemiyorsanız bakın şöyle şu ara çizgiye şuraya getirirseniz hiçbir şekilde yani içerisindeki bir alev yanmaz. Sadece pilot alev dediğimiz bu yanar ve kışın sadece zaten bunu da tutmanız gerekiyor. Yani komple e, şey yapmanıza, komple kapatmanıza gerek yok. Eğer yok ben komple kapatmak istiyorum diyorsanız da bu şekilde noktaya kadar getiriyorsunuz. Bakın noktaya getirdik ve kapandı. Şu anda bütün alevimiz söndü. Daha sonra yakmak isterseniz hemen yakamazsınız. Bir üç beş dakika beklemeniz lazım. Bir tık sesi gelecek. Yani valfimizin bobini atacak. Ondan sonra tekrar yakabilirsiniz hemen. Bilginiz olsun.